İsa'nın ölümü ve dirilişine olan inanç, Hristiyanlık adıyla bilinen hareketin doğuşunun ve yayılmasının temelini oluşturmuştur. Başlangıçta bir Yahudi mezhebi olarak ortaya çıkan bu hareket, kısa sürede farklı etnik kökenlerden insanları kapsayan evrensel bir dine dönüşmüştür. Bu dönüşüm, özellikle kutsal ruhun inişi, Pentekost, havarilerin misyonerlik faaliyetleri ve Yahudi olmayanların, Gentayılların, Hristiyanlığa kabulüyle ilgili önemli teolojik ve pratik tartışmalar sayesinde gerçekleşmiştir. Birinci Hristiyanlığın bir hareket olarak ortaya çıkışı, felsefi ve ruhani temeller. İsa'nın çarmıha gerilmesi, başlangıçta takipçileri arasında büyük bir şok ve umutsuzluk yaratmıştır. Ancak diriliş inancı, bu dağılmış grubu yeniden bir araya getiren ve onlara yeni bir misyon yükleyen merkezi bir katalizör olmuştur. Diriliş, İsa'nın Mesihlik iddiasının Tanrı tarafından onaylandığına dair bir kanıt olarak kabul edilmiş ve takipçilerini yeniden canlandırmıştır. 1. Diriliş inancı ve kerigmanın oluşumu. Hristiyan teolojisinin temelini oluşturan kerigma, Yunanca, kerigma ilan, duyuru, İsa'nın ölümünün ve dirilişinin Tanrı'nın kurtuluş planının merkezi olduğunu vurgular. Bu kerigma, şu unsurları içerir: İsa, Mesih'tir, eski ahitte vaat edilen kurtarıcı. Günahlar için öldü, insanlığın günahlarına kefaret olarak çarmıha gerildi. Üçüncü gün dirildi, ölümü yenerek Tanrı'nın gücünü gösterdi. Göğe yükseldi, Tanrı'nın sağında yüceltildi. Yeniden gelecek, dünyayı yargılamak ve Tanrı'nın egemenliğini tamamlamak üzere. Bu kerigma, İsa'nın takipçileri için sadece bir inanç konusu değil, aynı zamanda yeni bir dünya görüşünün ve yaşam felsefesinin temelini oluşturmuştur. Ölümün ve günahın üzerindeki zafer, insanlara umut, affetme ve sonsuz yaşam vaadi sunmuştur. Bu vaat, o dönemin Roma egemenliği altındaki karamsar ve sıkıntılı atmosferde, bireyler ve topluluklar için büyük bir çekim merkezi olmuştur. 1. 2. Pentekost olayı ve Kutsal Ruhun gücü. Elçilerin İşleri kitabına göre, İsa'nın göğe yükselişinden yaklaşık 50 gün sonra, Kudüs'te toplanan yaklaşık 120 takipçisi üzerine Kutsal Ruh inmiştir. Bu olay, Yahudilerin Şavuot, Hasat Bayramı veya Haftalar Bayramı, kutladığı gün olan Pentekost'ta gerçekleşmiştir. Pentekost, Hristiyanlık tarihinde kilisenin doğuşu olarak kabul edilir ve şu önemli etkileri olmuştur: cesaret ve güçlenme. İsa'nın ölümünden sonra korku içinde gizlenen öğrenciler, kutsal ruhun inmesiyle birlikte cesaret kazanmış ve İsa'nın dirilişini ve Mesihliğini açıkça duyurmaya başlamışlardır. Bu ruhani deneyim, onları çekingen bir gruptan, dinamik bir misyonerlik hareketine dönüştürmüştür. Dillerde konuşma ve evrensel mesaj, elçilerin işlerinde anlatılan, dillerde konuşma mucizesi, Kudüs'te bulunan farklı milletlerden Yahudilerin ve Yahudi dinine dönenlerin, havarilerin kendi ana dillerinde vaaz verdiğini duymalarını sağlamıştır. Bu, Hristiyan mesajının Yahudi coğrafyası dışına yayılacağının ve evrensel bir nitelik taşıyacağının sembolik bir göstergesiydi.
Toplumsal dönüşüm, Pentekost sonrası ilk Hristiyanlar, toplumsal olarak da değişime uğramışlardır. Mallarını ortak kullanma, ihtiyaç sahiplerine yardım etme ve düzenli olarak bir araya gelme gibi pratikler, onların arasındaki güçlü toplumsal bağları ve sevgiye dayalı topluluk yapısını göstermektedir. Elçilerin İşleri 2:44-47. Bu ruhani deneyim, ilk Hristiyanlara sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi ve bir toplumsal kimlik kazandırmıştır. Bu sayede Hristiyanlık, dağınık bir grup olmaktan çıkıp örgütlü ve büyüyen bir harekete dönüşmüştür. İkinci ilk Hristiyan topluluğunun oluşumu ve yapısı, ahlaki ve tarihi boyutlar. İsa'nın ölümünden sonraki ilk Hristiyan topluluğu, özellikle Kudüs merkezli olarak şekillenmiştir. Bu topluluk, başlangıçta tamamen Yahudi kökenli bireylerden oluşuyordu, ancak zamanla Yahudi olmayanları, Gentayılları da kapsayacak şekilde genişlemiştir. İkinci İlk Hristiyan topluluğunun kökenleri, Yahudi Hristiyanlar. Hristiyanlığın kökeni, Yahudi bir mezhep olarak ortaya çıkmıştır. İsa da dahil olmak üzere tüm havarileri ve ilk takipçileri Yahudiydi. Bu ilk Hristiyanlar, Yahudi yasalarına, tapınak ibadetine ve sinagog geleneklerine sıkı sıkıya bağlı kalmaya devam ediyorlardı. Onlar, İsa'yı vaat edilen Mesih olarak görüyorlardı ve onun, Yahudi peygamberliklerini tamamladığına inanıyorlardı. Havariler ve liderlik, İsa'nın 12 havarisi, ilk Hristiyan topluluğunun temel liderliğini oluşturmuştur. Petrus, Elçilerin İşleri kitabında Kudüs'teki ilk vaazları veren ve topluluğun sözcüsü olarak öne çıkan önemli bir figürdür. İsa'nın kardeşi Yakup ise Kudüs Kilisesi'nin önemli bir lideri haline gelmiştir. Havariler, İsa'nın öğretilerinin ve dirilişinin görgü tanıkları olarak otoritelerini pekiştirmiş ve mesajı yayma konusunda merkezi bir rol oynamışlardır. Kudüs merkezi, ilk yıllarda Kudüs, Hristiyan hareketinin merkeziydi. Havariler ve diğer öğrenciler, tapınakta vaaz veriyor, insanları Hristiyanlığa davet ediyor ve küçük gruplar halinde evlerde toplanıyorlardı. İsimlendirme, başlangıçta bu topluluk kendilerini, Mesih'e ait olanlar veya yolun takipçileri olarak adlandırıyordu. Hristiyan, Kristiyani terimi, elçilerin işlerine göre ilk kez Antakya'da kullanılmıştır. Elçilerin İşleri 11:26. İkinci, Yahudi olmayanların katılımı ve yeni bir dönüm noktası. Hristiyanlık, başlangıçta Yahudi sınırları içinde kalsa da, Pavlus gibi figürlerin misyonerlik faaliyetleriyle birlikte Yahudi olmayanlar arasında da hızla yayılmaya başlamıştır. Bu durum, ilk Hristiyan topluluğu içinde önemli bir tartışmayı tetiklemiştir. Yahudi olmayan Hristiyanların, Yahudi yasalarına, özellikle sünnet, koşer yasaları, uymaları gerekli miydi? Antakya Kilisesi, Antakya, modern Antakya, Hristiyanlık tarihinde Kudüs'ten sonraki en önemli erken merkezlerden biri haline gelmiştir. Antakya'da hem Yahudi hem de Yahudi olmayan Hristiyanlardan oluşan karma bir topluluk bulunuyordu.
Kudüs Konsili, M.S. 49/50, Yahudi olmayanların kabulü meselesi, Hristiyanlık için bir dönüm noktası olan Kudüs Konsili'nde ele alınmıştır, Elçilerin İşleri 15. Bu konsilde, Petrus, Pavlus ve Yakup gibi liderler bir araya gelerek konuyu tartışmışlardır. Sonuç olarak, Yahudi olmayan Hristiyanların sünnet olmalarına veya Musa yasasının tüm hükümlerine uymalarına gerek olmadığına karar verilmiştir. Ancak putlara sunulmuş yiyeceklerden, kandan, boğulmuş hayvan etinden ve zinadan uzak durmaları istenmiştir. Bu karar, Hristiyanlığın evrensel bir din olma yolundaki en önemli adımlarından biri olmuştur. Pavlus'un misyonerlik çalışmaları, eski adıyla Saul olan Pavlus, başlangıçta Hristiyanlara zulmeden bir Ferisi iken, Şam yolunda yaşadığı dönüşümden sonra Hristiyanlığın en önemli misyonerlerinden biri haline gelmiştir. Pavlus, özellikle Yahudi olmayanlara, Gentayıllara odaklanarak Anadolu, Yunanistan ve Roma gibi bölgelerde kiliseler kurmuş ve İsa'nın mesajını yaymıştır. Onun, iman yoluyla kurtuluş ve yasa işleri olmaksızın aklanma öğretileri, Hristiyanlığın Yahudilikten bağımsız bir din olarak şekillenmesinde kilit rol oynamıştır. 2. 3. Topluluğun sosyal yapısı. İlk Hristiyan toplulukları, genellikle küçük gruplar halinde ev kiliselerinde, house churches toplanıyordu. Bu topluluklar, toplumsal statüye bakılmaksızın çeşitli sosyal kesimlerden insanları içeriyordu, alt sınıflar ve köleler. İsa'nın mesajı, toplumun alt kesimlerinden, yoksullardan ve hatta kölelerden büyük ilgi görmüştür. Hristiyanlık, onlara eşitlik, itibar ve ruhani kurtuluş vaadi sunuyordu. Kadınlar, ilk Hristiyan topluluklarında oldukça aktif roller üstlenmişlerdir. Yeni Ahit'te, kadınların hem İsa'nın hizmetinde hem de erken kiliselerde önemli figürler olarak bahsedildiği görülür, örneğin Meryem Magdalalı, Priskilla, Lydia, Phoebe. İsa'nın kadınlara karşı sergilediği saygılı tutum, dönemin ataerkil toplumunda oldukça radikaldi ve kadınların Hristiyanlığa yönelmesinde etkili olmuştur. Zenginler ve soylular, az sayıda, her ne kadar çoğunlukla alt sınıflardan oluşsa da, bazı varlıklı ve soylu kişiler de Hristiyan olmuştur, örneğin Cornelius, Filemon. Bu, Hristiyanlığın tüm toplumsal katmanlara yayıldığını göstermektedir. Bu topluluklar, birlikte yemek yiyor, dua ediyor, İncil'deki öğretileri paylaşıyor ve birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Bu güçlü toplumsal bağlar ve karşılıklı destek, ilk Hristiyanların karşılaştığı zulümlere rağmen dayanmalarını sağlamıştır. Üçüncü felsefi ve ahlaki dönüşümler, Yahudilikten ayrılma. Hristiyanlığın bir hareket olarak ortaya çıkması, sadece teolojik değil, aynı zamanda felsefi ve ahlaki açılardan da Yahudilikten önemli ayrılımlara yol açmıştır. Üçüncü birinci, yasadan lütufa vurgu. Yahudilikte kurtuluş ve Tanrı ile ilişki, büyük ölçüde Musa yasasına uymakla, Tevrat'ın hükümleri, ritüeller, sünnet, ilişkilendiriliyordu. Hristiyanlık ise, İsa Mesih aracılığıyla gelen lütuf ve iman yoluyla kurtuluşa vurgu yapmıştır.
Pavlus'un mektupları, bu ayrımı en net şekilde ortaya koyar, hiç kimse yasa işleriyle değil, İsa Mesih'e olan imanla aklanır, Galatyalılar 2:16. Bu felsefi kayma, Hristiyanlığın Yahudi kimliğinden bağımsızlaşmasında kritik bir rol oynamıştır. 3. 2. Evrenselcilik ve etnik sınırların aşılması. Yahudilik, Tanrı'nın İsrail halkıyla özel bir antlaşması olduğuna ve Yahudilerin seçilmiş halk olduğuna inanıyordu. Hristiyanlık ise, İsa'nın mesajının evrensel olduğunu ve kurtuluşun etnik kökene bakılmaksızın tüm insanlığa açık olduğunu öğretti. Kudüs Konsili'nin kararı, bu evrenselci felsefenin kurumsal olarak onaylanmasıydı. Bu, Hristiyanlığın dünya dini olma yolunu açmış ve Yahudiliğin etnik sınırlarını aşan bir hareket haline gelmesini sağlamıştır. 3. Yeni ahlaki paradigmalar. İsa'nın ahlaki öğretileri, özellikle dağdaki vaazda yer alanlar, Yahudi yasasını içselleştiren ve merhamet, affetme, düşman sevgisi gibi radikal prensiplere odaklanan yeni bir ahlaki paradigma sunmuştur. Bu ahlaki yaklaşım, dönemin göze göz, dişe diş anlayışından ve sadece dışsal dini uygulamalara odaklanmaktan önemli ölçüde farklıydı. Bu yeni ahlak anlayışı, ilk Hristiyan topluluklarının yaşam tarzını derinden etkilemiş ve onları çevreleyen dünyadan farklılaştırmıştır. Dördüncü tarihsel gelişim ve yayılma. İlk Hristiyan topluluğu, Pentekost'tan sonra hızla büyümeye ve yayılmaya başlamıştır. Bu yayılma, hem Yahudi diasporasında hem de Yahudi olmayanlar arasında gerçekleşmiştir. Dördüncü birinci, misyonerlik faaliyetleri. Havariler ve diğer ilk Hristiyanlar, İsa'nın, gidip bütün ulusları öğrenci olarak yetiştirin, Matta 28:19 emrine uyarak aktif misyonerlik faaliyetleri yürütmüşlerdir. Kudüs'ten Roma'ya, Elçilerin İşleri kitabı, Hristiyanlığın Kudüs'ten başlayıp Samiriye'ye, Suriye'ye, Antakya ve oradan Anadolu, Yunanistan ve nihayet Roma'ya nasıl yayıldığını detaylı bir şekilde anlatır. Şehirler ve ticaret yolları, Hristiyanlık, genellikle Roma İmparatorluğu'nun büyük şehirlerinde ve ticaret yolları üzerinde yayılmıştır. Tüccarlar ve seyahat eden diğer kişiler, mesajı farklı bölgelere taşımışlardır. Zulümlere rağmen yayılma, Hristiyanlar, hem Yahudi otoritelerden hem de Roma İmparatorluğu'ndan, özellikle Nero ve Domitian dönemlerinde, yoğun zulümler görmüşlerdir. Ancak bu zulümler, Hristiyanlığın yayılmasını durduramamış, aksine inançlarını pekiştirmiş ve şehitlerin kanı kilisenin tohumu olmuştur, ilkesini doğrulamıştır. Dördüncü ikinci, yapısal gelişim. İlk Hristiyan toplulukları başlangıçta gevşek bir yapıya sahip olsa da, zamanla daha organize olmaya başlamışlardır. Kutsal yazılar, İncil'lerin ve Pavlus'un mektuplarının yazılması ve dolaşıma girmesi, Hristiyan öğretisinin standartlaşmasına ve yayılmasına yardımcı olmuştur.
Bu yazılar, Hristiyan kimliğinin ve inancının temelini oluşturmuştur. Kilise görevleri, havariler, piskoposlar, gözetmenler, presbiteryenler, yaşlılar ve diyakozlar, hizmet edenler gibi roller ortaya çıkmıştır. Bu görevler, toplulukların düzenini ve hizmetlerini sağlamak için önemliydi. Ortak ibadet ve ritüeller, topluluklar, vaftiz ve efkaristiya, Rabbin sofrası veya komünyon gibi ortak ritüeller etrafında birleşmişlerdir. Bu ritüeller, Hristiyan kimliğini pekiştirmiş ve inananlar arasında birliği sağlamıştır. 4. 3. Yahudilikten ayrılma süreci. Hristiyanlığın Yahudilikten kesin olarak ayrılması, ani bir olaydan ziyade kademeli bir süreç olmuştur. Kudüs Konsili, M.S. 49/50, bu, Yahudi olmayanların kabulü ve Musa yasasına bağlılık konusunda önemli bir ayrışmayı işaret etti. Kudüs Tapınağı'nın yıkılışı, M.S. 70, Roma tarafından Kudüs Tapınağı'nın yıkılması, hem Yahudilik hem de Hristiyanlık için önemli bir dönüm noktası oldu. Yahudilik, tapınak merkezli bir dinden sinagog merkezli Rabbinik Yahudiliğe evrildi. Hristiyanlık için ise, tapınaka bağımlılığın sona erdiğinin ve Tanrı'nın her yerde ibadet edilebileceğinin bir işaretiydi. İki topluluk arasındaki gerilimler, iki topluluk arasındaki teolojik farklılıklar ve Hristiyanların İsa'yı Mesih olarak kabul etmeleri, Yahudiler tarafından küfür olarak görülmüş ve bu da gerilimi artırmıştır. M.S. 85 yılı civarında Yahudi sinagoglarında Hristiyanlara karşı okunan, Birkat Haminim, sapıkları lanetleme duası, bu ayrışmayı hızlandırmıştır. Bu süreçlerin sonucunda Hristiyanlık, Yahudiliğin bir mezhebi olmaktan çıkıp, kendi teolojisi, ibadetleri ve toplumsal yapısıyla bağımsız bir dünya dini haline gelmiştir. İlk Hristiyan topluluğu, İsa'nın öğretilerini ve diriliş inancını merkezine alan, hızla büyüyen ve evrensel bir misyonu benimseyen, dinamik bir hareket olmuştur.